Ülkemiz büyük bir risk taşıyan bir deprem ülkesi. Her gün çok sayıda küçük depremler yaşıyoruz. Bunlar hayatımızı etkilemiyor. Peki büyük bir deprem yaşandığında neler oluyor? Üzücü kayıpların yanı sıra büyük bir panik, belirsizlik ve karmaşa yaşanıyor. Sonrasında binlerce insan aylarca, hatta yıllarca çadırda yaşamak zorunda kalıyor. Yaşam duruyor, ekonomi yara alıyor ve insanlar acı çekiyor. Neden? Çünkü bir deprem sonrasında hangi konutun, hastanenin, okulun ya da köprünün hasar alıp almadığını tam olarak çözemiyoruz. Tıpkı bir doktorun hiçbir tetkik yaptırmadan hastalığı anlayamayacağı gibi. Oysa şimdi binalarımızın sağlığını da insanların sağlığı gibi takip edebileceğimiz bir yöntem var. Yapısal sağlık takibi. Bu yöntemle önce binamıza mikro seviyedeki titreşimleri dahi ölçen bir grup sensör yerleştiriliyor. İvme ölçer adı verilen bu sensörler herhangi bir deprem olmasa dahi binamızın dinamik kimliğini ortaya çıkarabiliyor. Doğal salınım frekansları, mod şekilleri, kat arası ötelemeler. Biz bu kimliğe binamızın imzası adını veriyoruz. Yapısal sağlık takibiyle bu veriler 7/24 takip ediliyor, ivme belli bir eşiği aştığında otomatik kayıt alınıyor. Bir deprem yaşandığında, bir derin kazı yapıldığında ya da yıllara bağlı bir yorulma olduğunda, kısacası binamızın taşıyıcı sisteminde bir bozulma olduğunda bunu dakikalar içerisinde çözmek mümkün olabiliyor. Yapısal sağlık takibi dünya üzerinde yüksek yapılarda, köprülerde, hastanelerde ve daha birçok yapıda uygulanıyor. Ülkemizde özel yapılarda kullanılan bu yöntem artık yaygınlaşmaya ve yönetmeliklerde de yer almaya başladı. Yapısal sağlık takibi sistemleri Türk teknolojisiyle uluslararası standartlarda Türkiye'de geliştiriliyor. İleri teknolojinin getirdiği son olanaklarla daha güvenli bir yaşam mümkün.